Sevmiyorum sıcak havaları. Suratım hava sıcak olduğu için asık. Bunaltıyor beni. Salt'a girdim, Robinson'a çıkacağım. Of, şurayı her gördüğümde ağlayasım geliyor ya. Pandemiden önce her perşembe buraya bir saat önceden gelir en önlere otururdum. Ve film izlerdik. Bir yığın insan, çok kalabalık olurdu. Bir ayakta bile izleyenler olurdu. Şu şekil. Kimi insan sırtını yaslardı. Buraya ayaklarını uzatırdı. En son galiba yakın planı izlemiştim burada. Şimdi Robinson'a çıkacağım. Zemini mermer olan bir asansör. Niye kaplamışlar bunu? Ayın 16'sında Ayfer Tunç'la söyleşi var. Hem de Deliler Evi'nin yalan yanlış anlatılan kısa tarihi üzerine Ayfer Tunç'un okuduğum tek kitabı. <laughs> Ama süper dehşet bir romandı. Delirtiyor burası beni. Bayağı ilgimi çekti bu. Hepsi birbirinden harika ya. İnanamıyorum, şunlara bakın. Delireceğim. İnnehel yevme cemile. Bu güzel bir gün yazıyor. Of, dehşet duruyor. Şuna bakalım bir de.
Krallar Vadisi'ni göstermemiş. Derin kuyu. Oradan şey var. Benim bir vlogum var. <clears throat> Zeki Müren ve zombiler. <laughs> İlginç. Anne? Bu kısımda daha çok fotoğraf sanatçılarına ayrılmış olan bölüm. Annemin bir yemek tarifi kitabı vardı. Orada bir tavuk bir sürü yumurta yumurtlamış işte. Bir çiftçi de ona bakıyor. Biz Turap'la saatlerce <laughs> o resme bakardık. Hipnozlanmış gibi. Böyle bir resim de yine bizim karşımıza çıksa muhtemelen Turap'la en büyük eğlencemiz olurdu. İşte evde televizyon olmadığı için entelektüel yetiştik, anlatabiliyor muyum? Bu da mimarlıkla alakalı bir kitap. Ana Kapadokya. Metin And, Çarşı Ressamları. Bu eski bir basım olmalı çünkü bayağı ağır, kaliteli basmışlar. Yeni basımlar maalesef çok kötü oluyor artık. Kaliteden ödün veriyorlar. Süper kitaplar var.
Biraz daha burada durursam kafayı yiyeceğim. Çok fazla güzel kitap var. Çok fazla. Elim ayağım titremeye başladı ya. Bir an önce çıkmam <laughs> lazım. Bye bye Robinson. Tuvalete iniyorum. Casa Botter'de Komet'ten sonraki sergiye gitmemiştim. Bir bakalım ne var ne yok. Burhan Uygur varmış. Sabahın ilk fecri, sen misin ey hain ışık? Dünyayı ne kadar çabuk aydınlattın.
Burhan'ın boyaları. Bazı şahsi eşyaları.
İnsanın kafasının içindekileri çizmeleri görebilir mi?
Paleti. Bayılırım paletlere.
İçin yapıyor bunu. Bak bir çiçek koymuş o boşluğa. Kapkara bir adamım. Yani dünyam kararmış. Şurada bir ümit çiçek. Şu köşeyi onun için bıraktı. Fakat bir ümidim var diyor. Bak bir çiçek yapmış oraya. Yani bana öyle teselli.
Oturttu. Bir saatten fazla bir kara kalemle çalışma yaptı ve bu bir saat zarfında bana
Ayvalık'ta bunu yine restoranın tabağı. Ayvalık. Yani bundan bunun pek farkı yok değil mi?
Evet, yan yana bakalım ikisine.
Işık iyi mi?
Bir dalda takılıp kalırken, kim bilir daha neler neler yaparken görmüştür kendini.
Türk Alman'a geldim. Burası tam benlik. Hep buraya oturmak istiyordum ki. Hep dolu oluyordu. Şu an buraya oturacağım. Self date. Soğuk gül çayı söyledim. Umarım güzeldir tadı. Daha önce denememiştim. Tatsız tuzsuz. Gül kokuyor sadece. O güzelse. Gül suyu damlatılmış su gibi. Yani çok kötü.
Şu buz parçasının tatlılığına da bakın.
Çaydan maksimum verimi alabilmek için bari oyun oynayayım dedim. Eğlenceli oluyor. Buzun içine gül koydum.
Şarjım kritik düzeylerde. O yüzden bir an önce şeye gitmem, eczaneye gidip sonra oradan eve geçeceğim. Ve çekim yapmam muhtemelen artık. O yüzden şöyle bir final videosu çekelim. İstiklal'den. Ne zamandır Aslıhan'a da uğrayasım vardı ama şimdi vaktim yok. Deli ilaçlarımı almaya gidiyorum eczaneye. Ramazan pidesi aldım. Eve gidiyorum. Geldim hatta ben. Niye böyle burası? İşin var dışarıda senin. Annesinin bir tanesi. Annesinin kuzusu. Şapşalların efendisi. Senin dışarıda ne işin var? Gel buraya. Şapşal. Yaş mama getirdim aşkım. Gel. Gel. Gel şurada köşede yiyelim. Ay orada böcük varmış. O böcüğü oradan. Gel. O böcüğü oradan ittirelim hadi. Şuraya koyalım. Ye. Tatlı aşkım benim. Hoşça kal. Hoşça kal. Poposu poposu poposu. Afiyet olsun kuzuma. Benim kuzum ne yapıyormuş? Benim aşkım ne yapıyormuş? Benim bir tanem ne yapıyormuş? Ay. Aşkım benim be. Ve son.